Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Karaca'nın kafasını tak taklıyoruz.
Hayır, video.
<gasps> Arkadaşlar bugün ne oynuyoruz biliyor musunuz? Buz kırma oyunu. Tak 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 tak.
Kırma kırma.
Kıracağım kıracağım kıracağım. Dökün buzları.
Şimdi
Dökün buzları. Elsa Hanım dökün. Buz atın şu ortasına at ortasına. Hazır mısın?
evet.
Geliyor. Hazır mısınız arkadaşlar? Buzlarımız geliyor.
Anneanne buradan çıkardı.
Aa, buz düştü.
Çıkartalım.
Dur bir dur dur dur. Önce videoya başlıyoruz ya ona. Arkadaşlar atı düşürmeyen kazanır. Ne kazanır? Çokomel. Atı düşürmeyen çokomeli yer. Aa! Mercan bu böyle kafaya takılıyor.
Hayır.
Pardon.
<laughs> Anne ben de yapacağım.
Pardon. <laughs> Sana kolye oldu.
<laughs>
Arkadaşlar Karaca'nın yeni kolyesi nasıl? Amanin bu. Karaca Mercan Hanım neler yapıyorsunuz böyle? Tak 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 tak. Bunları kıracağız Mercan, kıracağız. Sen buz kırmayı biliyor musun?
Anne.
Tak tak tak. Buz kırma oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız?
Ben benim kafam burada sıkıştı.
Yavaş yavaş. Allah, oynayamıyoruz arkadaşlar. Kafasında kaldı Karaca'nın.
Oynuyoruz.
Hazır mısınız?
Çıkardım.
Bu oyun iki kişilik bir oyun arkadaşlar. Buzları sıralıyorsunuz. Atı üstüne koyuyorsunuz. Sonra çocuğum dur çocuğum. Atı düşüren oyunu kaybeder. Atı öbür oyunu kazanır ve de çokomeli götürür. Nereye götürür?
Tabii ki de boğaza.
Mideye mideye tak tak tak. Başlıyoruz. O zaman
Arkadaşlar bir göbeğe bakın.
buzları dizmeye başlayalım. Hadi.
Küçüklük.
Evet arkadaşlar, böyle dizmek için ters çeviriyorsunuz mekanizmasını. Sonra
Anne onu.
beyazları ve mavileri karışık bir şekilde diziyorsunuz. Şöyle sıkıştıra sıkıştıra.
Ben de şöyle.
Wait, Mercan da düştü arkada.
<laughs> Mercan'a da göster anne.
Bu arada Mercan Hanım da yere yapıştı arkada.
<laughs> Göster Mercan'a.
Mercan'ı gösteremem şimdi, dizdiklerimizi gösteriyorum. Oh.
Allah. Allah.
Aba mı? Aba diyor iyice bu artık Karaca. İyice dillendi bu. İyice dillendi. Bak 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 bak. Araya sıkıştı. <laughs> Oh, geldi kucağıma kuruldu. Oh.
Şapşalsın Mercan.
Oh Mercan, keyfin yerinde mi Mercan?
Mercan Hanım.
Mercan Hanım. Mercan Hanım. Mercan Hanım.
Gözü de
Nasılsınız? Okey okey yap bir kere. Okey okey yap arkadaşlara. Okey okey yap. Okey okey okey.
Burada da Karaca diziyor bunları. Karaca diz kız çabuk.
Diziyorum ya. Anay.
Çocuğum çocuğum. Bu eller kollar bir dursun çocuğum.
<laughs> Kollar eller durmuyor arkadaşlar bence.
Oy çatlattım.
Oy.
Al sen atı tut. Sana atı tutma görevi verdim. Hadi.
Atı tutma mı?
Mercan atı tut. Tut Mercan tut. Mercan atı tutma.
Tutsun ya tutsun.
Bak demin sen oraya koydun ya, Karaca hemen oraya koymaya çalışıyor.
<laughs>
İyi ki bir şey gördü.
İyi ki bir şeyler görüyor Mercan.
Ben tutuyorum, sen sok oraya.
Allah.
Şuraya şuraya bak bak bak, elimin parmağımın olduğu yere sok.
Tamam. Arkadaşlar ben deliyorum.
Ve başardın Karaca. Eskiden bunları takamıyordun. Hep bana taktırıyordun. Büyümüşsün kız. 100 puan sana.
Da burada dursun.
Helal. O arkadaşlar, bu Karaca kurtarmış kendini. Ve beni. Ve kendini. Kız bu ne yapıyor? Bu elimi sıkıyor. Bak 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 bak. Oyuncağı sıkacağını elimi sıkıyor. Elimi bırakır mısınız Mercan Hanım?
<laughs> Alın, al sizin atınız burada.
Ayıptır sorması, elimi bırakır mısınız?
Ben şu mavi.
Atçı başı.
Açı baş.
<laughs>
Açı basın.
Atçı başı mı? O ne kız?
<laughs> Öyle kız.
Çatlattım.
Çatlattım.
Çat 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 çat.
Çat. Sen ne diyorsun anne ya? Buraya biraz da bunları da ben takayım.
Evet arkadaşlar, buzları bu gördüğünüz şekilde diziyoruz. Sonra Kara Mercan gibi gak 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 yapıyoruz. Çıkarma Mercan.
Çıkarıyor bu da. <laughs> Gül. Anneciğim ben de oyun oynayayım diyor Mercan.
Evet ya, hemen bizim oyunumuzu atladı girdi ya. Tövbe estağfurullah. Sonra böyle ters çeviriyorsunuz.
O.
Tatam, buzlar hazır.
Anne burada dursun.
Nerede dursun?
Şurada.
Tamam.
Anne ben koyacağım arkadaşlar. Ben
Bir dakika bir dakika, sakin ol. Bir dakika, anlatıyoruz ama bak arkadaşlara. Sonra arkadaşlar bunu en ortaya...
Allah.
Aa, buzu kırdı.
<laughs> Buzu kırdı. Buzu.
Allah.
Hatta bir şöyle yapalım.
Dur. Ha, ters çevirdi, evet, koyalım şunu.
<laughs>
Tamam. Sadece sen bunu tut. Döndür.
Döndür.
Böyle atı en ortaya koyuyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Ondan sonra taş kağıt makas yapıyorsunuz. Kim başlayacak diye yarış yapıyorsunuz. Hadi.
Taş, kağıt.
Taş kağıt makas. Aa, kırıldım gitti. Mercan dur 2 dakika çocuğum. Dur 2 dakika çocuğum. Sonra böyle buzları teker teker kırmaya başlıyorsunuz. Sıra bende.
Atı düşüren kaybeder arkadaşlar. Sakın unutmayın.
Ben düşürmedim.
Ben hiç düşürmedim. Mercan hayır.
Sen düşürürsen kaybedersin.
Mercan elleme. Elleme. Tamam Mercan kır.
Gri bu. Şunu
İstediğini kır. Sen kıracaksın. Bak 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 küçüğe bak. O kıramaz zaten. Vursun hadi öyle şakacıktan.
Vurdun ya. Bu ne ya? Şunu kırdım. Bu kırarsa düşer değil mi?
Bilmem. Bilmiyorum.
Bence düşürmedi.
Ya Mercan.
Oyunumuzu bozuyorsun kaybet.
Mercan 2 dakika dur ya.
2 dakika durdurmadın ya.
Hadi Karaca o zaman hıp hızlı yapalım. Mercan bozmadan oynayalım. Hazır mısın? 1, 2, sayıyorum daha dur.
Da.
1, 2, 3 kır.
Ay be. Anne burada duracak artık. Sen düşüreceksin.
Ben düşürmedim. Ben düşürmedim. Ben düşürmedim. Elle tutmak yok. Burada ortada duracak. Dur. Aa, olamaz ya. Ben düşürdüm ya. Ya. Kaybettim ya. Ya çok ameli ben yiyecektim ya. Olamaz.
Ben kazandım.
Karaca kazandı arkadaşlar. İşte oyun böyle.
Yeniden bakıyoruz.
Çok eğlenceli. Oynaması çok eğlenceli ama dizmesi biraz sıkıcı. Ama böyle komiklik yaparak rahatça dizebilirsiniz. İşte buz kıracağı oyunu güzel. Sevdin mi Karaca?
Sevdim.
Güle güle oyna o zaman anneciğim.
Yine oynayacağım ben.
Tamam arkadaşlar görüşürüz diyelim önce.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi de fırtlama videosu.
<laughs> Ey Allah'ım ya. Hadi anneciğim görüşürüz de güzelce.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar bizi takip etmeyi ve videomuzu beğenmeyi unutmayın, tamam mı?
Ana.
Hoşçakalın. Bay bay yap Mercan. Bay bay.
Bye bye arkadaşlar.
Bay bay yapsana. Gak gak yapma, bay bay yap.